Çalışan telefonun var mı abi? Tuşlu.
Val tuşlu mu?
Evet. Nasıl? A T M'nin önündeyiz.
Şu anda evet, parasız kaldık. A T M'den de para çekemiyoruz. A T M de para vermedi.
Evet, şu an burada her şey bir lira. Huawei. Huawei kaç bu?
Aha.
Beni soyuyorlar sayın takipçiler.
Şu an geçen illegal yaptık şimdi.
Allah bereket versin abi.
<laughs> Alenen yapıyor. Çeşit Bol kanalından valizimizi aldık, Kadıköy'e geldik.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kaç paramız var?
sıfır T L.
<laughs> Bugün sıfır T L ile geldik.
Şu anda hiç paramız yok arkadaşlar.
Neden yok?
Şu anda batışlardayız.
Aha, adamın dibi geldi.
Bak paramız yok diyorum abi, bin lira versene borç ya. Bak görüyorsun adamın ham maddesi ya.
Adam. <laughs>
<laughs> İyi de abi zaman.
Hani kapattı mı dükkanı, gidiyor mu, ne yapıyor?
Bedava da attı kardeşim.
Aha.
Ne diyorsun ya?
Ha, bedava gitmiş. Biz geç kaldık.
Her şey bedava. Yukarıda her şey bedava. Bedava her şey.
Tamam.
Oğlum biraz seri olayı kaçamıyor ya yukarı gidiyor.
Tamam. A- dikkat et abi. Açılışı yapalım gidelim o zaman hadi.
Adam bizim bizim yüzümüzden araba çarpıyordu az daha.
Vallahi.
Evet, sıfır T L'miz var ee, arkadaşlar. Biz de e, son kalan partların işte birkaç birkaç parça malzeme kaldı. Onları Murat abiye satmaya geldik. Murat abiden biraz para alırsak onunla alışveriş yapacağız. dört yüz beş yüz T L kopartırsak ondan sonra.
Hadi gidelim o zaman satışa. Satalım, ondan sonra alalım.
Bu arada saati de söyle istiyorsan kapanışa geldik biz arkadaşlar.
Ha evet. Akşam altı buçuk yediye kadar buradayız. Şu an saatimiz kaç? Oğlum daha çok erken ya bak.
Kaç?
on beş on iki.
Aa erken mi?
Saat üçü çeyrek geçiyor. Biraz Emin abi de takılırız. Biraz bir yerlerde takılırız. Eğer satabilirsek çay paramız yok. O kadar sıfırız.
Paramız yok ya. Emir abi kahvesi falan mı biz? Diyeceğiz abi paramız.
Ya onu da bugün bedavaya getirek.
Getiririz.
Tamam, bugün biraz bedava videosu olsun bu.
Aa kanka monitör lazım var.
Aha. Çalışır mı lan bunlar? Muamma tabii oğlum, çalışır mı? Kırık kanka bak, köşesi kırık.
Ha bizim şeyci.
Şu köşesi dibi kırık.
Bilgisayarcı.
Hangisi? Şu hallere <laughs> düşecek adam mıydık lan biz? Başımıza neler, neler geldi anlatır mısın şu an?
Yalan oldu aşkımız.
A T M'nin önündeyiz.
Şu anda evet, parasız kaldık. A T M'den de para çekemiyoruz. A T M de para vermedi.
Ürün satacaktık hani.
Halimiz ya. Ürün satacaktık ama startta kaldık. Murat abi bulamadık. Murat abi yokmuş. Şu anda bekliyoruz. Murat abinin gelmesini bekliyoruz. Murat abiden haber bekliyoruz.
İsa tuşlu telefon istiyordum. Abi tuşlu telefonlar çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Hangi Samsung mu o?
Evet.
Pil var mı üstünüzde?
Yok.
Şarjı bitti o yüzden.
Ne kadar bu?
yüz elli o.
yüz elli. Bu ne kadar?
O da yüz elli.
Ne kadar şu?
on lira abla. Geçen dedim.
on lira. Hattımızı taksak çalışıyor mu?
Bak abi işte. Ama o İngilizce sadece.
Ha.
Tak kullanacağına askere gidecekse hiç sıkıntı yapma.
Askere gidecek kişi kullanacak da.
Sadece bunu şarjını alacaksın. Kendim kullandım onu. Şarjı yok sadece.
En son ne olur abi?
Bunlar bayilerde üç yüz lira. üç yüz elli lira.
Ben fiyatını bilmem abi de.
yüz elli dedim ben, normal dedim. Bu çalışıyor mu abi? O dokunma çalışıyor da dokunmatiği bazı basmıyor.
Teşekkürler abi. İslam abi bize birkaç kişi kızdı şeyden. Sana öyle bir şaka yaptık diye.
Kim kızdı?
Takipçiler.
Vallahi.
Ha diyor niye öyle bir şey yaptınız? Biz de dedik kamu spotu yani. Niye, ne yapalım dedik şakasına.
E sen
Nazımız geçtiği için yaptık yani.
sizi yayınlamayacağım dedin. Niye yayınladın?
Yayınladım.
Niye yayınlıyorsun hırsızlığını?
Ama öyle. Ama sonunda söyledim ama dedim ki. <laughs> Dedim ki kamu spotu oldum.
Evet, yayında mısın?
Tabii şimdi yayındayım.
O bana şaka yapıyor. Sayın takipçiler dikkate almayın.
<laughs> Yani herkes biraz da uyanık olsun abi biraz. O, o yönü hani pazarda çok duyuyoruz abi böyle muhabbetleri.
Evet, evet. Var bizim gibi enayiler çok.
Yok estağfurullah abi. O şey Oğuzhan'ın el, el çabukluğu. <laughs> Evet İslam abi de şu an para alıyoruz. Cebimizde para yok.
Şu anda beni soyuyorlar sayın takipçiler.
Şu an geçen illegal yaptık şimdi.
Allah bereket versin abi.
<laughs> Alenen yapıyoruz.
Beni soyuyorlar takipçiler.
Teşekkür ettik abi.
Rica ederim, ne demek abi.
<laughs> Şimdi e, satacağımız ürünleri satacağımız adam gelmediği için İslam abiden borç aldık. A T M arızalı. Karttan da para çekemedik.
Evet. Öyle kaldık yani.
Öyle bir şey nasıl, nasıl bir şeye düştük biz ya?
Öyle bir çıkmazın içine girdik ki çıkamadık böyle.
Şimdi iki yüz lirayla alışveriş yapacağız.
Şimdi iki yüz lirayla pazarı talan edeceğiz.
Şimdi ha şimdi gönül gönül ha gönül rahat.
Bizde. Şimdi sıra bizde. Hadi.
Bugün bak bak kahveyi falan da çayı falan da bedavaya getireceğiz ha.
Ha şimdi, şimdi özgüvenli soracağım. Abi buna kadar alacağım.
Ha. Sor bakayım nasıl soruyor.
Abi bize ne olur en son bu beş lira yapar mısın bana?
Hani siz askere telefon almıyor?
Abi yüz elli çok diyorsun ya.
Yolda döner yani. Sen de rüzgarlar yani. Seni havaya uçurur.
Çalışıyor mu abi?
Bilmiyor çalışmaz ki ya.
Ya bazen alıyoruz çalışmıyor da o yüzden dedim.
Bilmiyor, pil çalışmaz ya.
Bu rüzgar yapmıyor ama bu ışıklı büyük bir ihtimal o ışık dönüyor. Bir şeyler oluyor da.
Seni havaya uçurur rüzgar havada.
Deneyelim mi?
Deneyelim hadi.
Rüzgar havada havaya uçurur.
Aha.
Aha.
Abi görmesin.
Ses çıkartıyor lan.
Şöyle bir şey. Şöyle ses çıkarıyor. Abi uçurmadı.
Uçurmadı mı? Hava uçurmadı mı? Uçurur uçurur.
Evet, X, X pazarımızı buradan başladık.
Al abi.
Bence bekleyelim kapanışı. Kapanışa doğru şey yapalım ya. Sıfırı yakalayalım. Ne yaptın Hacı dayı, kurtardı mı? İşte biz geldik, kurtarmaya başladı abi. Bu ne?
Bu şimdi buradan elli lira alırsan kurtaracağız.
Bu ne kanka?
Mevzu gel.
Abi bu ne biliyor musun?
Ben de bilmiyorum. Üç tane var. Bilmiyorum ne olduğunu.
Ne kadar bu? Ne kadar?
On lira verin tanesini. Hepsi çalışıyor galiba onlar.
Şurada şey yanıp sönüyor. Evet, Mehmet abinin yanına doğru gidelim. Mehmet abi de güzel ürünler denk geliyor.
Yolla yemek parası çıktı, başka bir şey yok.
Kolay gelsin abi. Oradan buraya mı transfer oldun? Ne yaptın? Böyle komple mi sende?
Hangi kanal abi?
Çeşit bol abi.
Kaç abonem var? iki yüz var mı?
on üç bin beş yüz ne yaptın be abi?
Yeni mi başladın?
Sayılır. İki sene. <laughs>
Abi S E O değerlerini falan eksik mi gidiyorsun? Ne yapıyorsun abi?
Bilmiyorum bir şeyleri. Oğuzhan saatler güzelmiş ha.
Bugün sizin için
Annem saat istiyordu ya.
Erken gelmediniz abi. Geldiniz mi sabah?
Paramız yok abi. <laughs>
YouTube'dan çıkmıyor mu abi?
Yok be, o kendini ancak şey yapıyor.
Yol parasını anca çıkartıyor.
Vallahi öyle ya.
Mesela yüz bin izlenmeye kaç?
Saatin fiyatını ver de öyle git. La bu da anamın koluna olmaz ha. beş lira dedi daha.
<laughs>
Joy Park panik butonuna bas kanka.
Kanka bu kimin koluna olur lan bizim çocuklar? <laughs>
En ince bile o çünkü. Bizim
İki parça elbise beş lira, seç beş liraya, seç beş liraya. İki tane beş liraya, seç, iki parça elbise beş.
Çalışır değil mi bu? Kanka sana bir şey diyeyim mi? Arkasında etiket bile duruyor daha. Alalım mı?
İki tane beş, iki parça beş.
Tertemiz. iki üç tane daha temiz bırak. Onlara da büyük ihtimal beş diyecektir.
Aha.
İki parça beş liraya.
Bak şunlar da güzel.
Peki.
Aslında bunlar almayalım mı? Şöyle.
Ya jine T L.
Kanka tak satamıyoruz ki ya.
Çıkmati be hanım.
otuz lira abi.
Gözgür oldum ki.
Bence satılır bunlar. Bak bu güzel mesela.
Işık yok ama ışığını siz koyacaksınız abi.
Gözgür oldum mu?
Bunun kordonu çok küçük geldi ya. Ama çok güzel. Baksana bunun adı, bu yan yana kombin.
He. Takım şekli.
Nasıl?
Olsa. Oğlum parasızlık çok kötüymüş lan.
Değil mi?
Paran olmayınca adamın yüzüne bile bakmıyorlar lan.
Vallahi.
<laughs> İslam abi baktı ama.
Bir İslam abi işte.
Gel bir de şeyden para isteyelim mi? Bizim Urfalı var ya, Urfalı'dan para isteyelim.
Ha, o nerede o?
Ha?
Nerede o?
Bilmiyorum ki. Yine kaçmıştır bir yere. Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi. Geç kalmışız.
Geç kaldınız abi.
Şunun altında partisi var mı abi?
Ne? Bundan mı bakalım abi hemen.
Yok. Hani Urfalı nerede ya?
Bakalım buralardan dolanıyor. Ne istiyorsunuz adamdan?
Ondan borç para isteyeceğiz.
Al Allah.
Tabi.
Parça beş lira.
Bakalım ne kadar cömert.
beş lira yaptık efendim. Evet, hoş geldiniz.
Şu bize lazım olmaz mı? Ha olsa.
Ne?
Beş beş. Parçaları beş yap.
Evet olabilir.
Şarj etmek için falan.
Parçaları beş yap. Herkes alsın. Beş yap. İşini bırak.
Bu uzaktan kumandalı olma ihtimali var. Bunun arkası gel. Bu ne kadar abi?
Beş lira ver. Parçaları beş lira yaptık efendim.
Aa beş lira yap.
Evet. Buyur abi.
Böyle ikisi beş lira.
Nerede aldın?
Bu arada uzaktan kumandalı. Şurada da frekansı var hatta yirmi yedi yazıyor.
Türkiye parçaları beş yap.
beş lira.
on lira ya, al ya.
Aha.
beş lira.
Dolandırıldık la. O zaman bir şey daha. <laughs>
Oğlum şunu zaten gitsen mağazadan alsan yirmi lira. Bu da on lira.
Yani.
Adam ver şimdi yirmi lira daha.
Yani beş lira alsın ya, beş lira alsın yeter.
Ben, ben şöyle yandan yandan. Şu, şu neydi kanka?
Ha seninki geldi.
Ha nerede o?
Abi Urfali.
Aa. Bak şimdi kamerayı görünce surata bak şimdi. Şimdi surata bak. Aa. Gördü. <laughs> Abi sana bir maruzatımız var, gel hele. Şöyle yandan yandan.
Harbiden sınavı bozacağım bugün.
Ha gelen oldu ya.
Abi gel gel.
Sen bir gel şu parayı ver de bize.
Gel limana yanaş, gel limana yanaş. Gemi gibi adam var şimdi. Ne diyecek?
Dur diyor, gözlüğümü takayım da geleyim diyor. Bak şimdi bak. Baba baba. Gözlük aldı oradan bak. Oradan gözlük aldı. Baba. Kaşlarımı da tarıyor bak.
Söyle bayan gözlüğü o. Söyle bayan gözlüğü.
Buradan böyle gelecek bana dur.
Abi o bayan gözlüğü ama ha.
Erkek baba.
Ha?
Erkek baba sıkıntı değil.
<laughs>
Aa.
Baba ateş ediyor.
Hadi bakayım. Abi biz hadi sadede gelelim söyle.
Telefonu çıkarsana.
Abi nasılsın?
Söyle kardeşim.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ee, öncelikle kandil mübarek olsun abi.
Teşekkür ederim.
Bir beş yüz, bir beş yüz T L borç verir misin abi?
Tamam abi vereyim sıkıntı teşekkür ederim. Ne zaman verirsin?
Şimdi.
Tamam.
Biz iki hafta sonra vereceğiz. Sen bize vereceksin abi.
Sen ver abi.
Siz bana vereceksiniz. Siz siz.
Yok para lazım, paramız yok. Alışveriş yapacağız.
Tamam. Akşam asabı göreyim. Sıkıntı değil.
Adam ya, adam ya. Ama şimdi bize şimdi lazım.
Tamam. Nereye, nereye, hangisine gittin mi?
E biz şimdi ne gö...
Benim adımı söyle.
Biz şimdi
Kağıta yaz. Adımı söyle ki kağıta yaz. Kaç para diyorsa.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Eyvallah. Çek yani, açı çek diyorsun.
Sıkıntı değil. Al şey.
şimdi Emin abiye gideceğiz. Orada yiyeceğiz, içeceğiz, çay falan. İsmini yazdıracağız.
Emin abi benim adımı söyle. Ayaz.
Tamam.
Erco.
Yok ya.
Erco sıkıntı değil.
Çek yaz buna çek. Çek senet yaz.
Ha, kayıt altında bak.
Sıkıntı değil.
Gideceğiz Emin abiden yiyeceğiz, içeceğiz.
Aynen.
Yani.
Sende.
Yani.
Tamam.
Gömlek videosunda yok muydun? Nasıl yoktun ya? Tamam. Şu an isyan ediyor, beni niye çekmedin diye. Arkadan hareket yaptı.
Lamba abi.
Hangi abi kimdir?
Lamba bu.
İsmi lazım değil, baş harfi Oğuzhan.
Bunu bana hediye eder misin abi? Ben seni çok seviyorum biliyorsun. Teşekkür ederim.
<laughs>
Hadi gel gel.
Aa, Ayaz abi bize çay ısmarlayacak, hadi hadi.
Hadi Ozan ya. Bir arada.
Oğuzhan.
Hesabı bu veriyor.
E, Emin abi. Sana zahmet şu masayı donat da. Ayaz abi ödeyecekmiş.
Ozan veriyor, Ozan Ozan.
Yok yok Ayaz abi. Abi top kek mop kek elinde böyle yenecek mencek ne varsa doldur abi burayı.
Sıkıntı değil o.
Eh, sıkıntı.
Hadi gel otur.
Emin abi çek getir. Sana zahmet.
Bu akşam bardakları yıkarız akşam, ne yapalım?
Üçü bir arada getir. Hepsi Ayaz abi.
Şu bir arada. Yok sen
Evet abi.
Köpük köpük.
Sütü köpüklü.
Her zamankinden abi.
Her zamankinden hangisiydi?
<laughs> Aynen abi.
Onda da ver bana ver.
Aha.
Onda da ver. Nasıl olsa Ozan veriyor.
Öyle bir dünya yok.
Nasıl yani?
Ben bir kuruş vermiyorum abi.
Abi ben seni...
Kapatma kamera gözünü. Ozan veriyor.
Hepsi sen veriyorsun diyor.
Ben, bende para yok ki.
Para yok. Az önce cebimde neden gördün?
Az önce gördük elinde. Az önce
Ama sana verdi abi. Tezgahını aldı. Sana verdi parayı. Şu an para sende.
Yarısı kalmadı mı onda?
Yok abi sende.
Kamerayı alsana yine gibi.
Abi şimdi ona giren bana da girmiş oluyor. O yüzden mecbur sende.
Şu olmaz.
bana her şeyde yirmi deme abi.
<laughs>
Yok sana yirmi. Ben elli lira diyorum ona.
Ama kayışı turkuaz rengi.
Şu silikonu ben de öyle taktım onu.
Neyse ben de arkadan görünce kafamdaki marka demiştim ama marka değilmiş ya.
Yok yok. Marka değil canım. Markalar kasıyorlar bak. Sabah size zincir vardı verdim.
Çalışan telefonun var mı abi? Tuşlu.
Val tuşlu mu?
Evet.
Bak. Çalışıyor çalışıyor.
Kameralı olmayacak ama. Askere gidecek.
Kameralı. Kameralı yok. Şey kameralı var yani.
Buna kadar?
yüz elli.
Ne şunu yüz elli. Tamam abi. Abi. Bak hem dokunmatik mi?
Hem dokunmatik hem şey. Bak bu da aynı şekilde. Hem dokunmatiktir hem tuşludur. Ondan edemezsin onu.
Kamerası var.
Öyle
beş megapiksel.
Ne diyorsun ya?
Tabii canım. Biraz zor algılıyor galiba. Ha.
Nokia'nın beş megapiksel.
Bayağıdır gözükmüyordunuz siz ya buralarda.
Geçen hafta buradaydık abi.
Yani geçen hafta burada mıydınız?
Bunlar parça niyetine abi.
Aynen öyle.
Ne kadar parça?
Koleksiyonluk alıyorlar onları genelde.
Koleksiyonlu parça niyeti ne kadar?
otuz liraya var, elli liraya var.
otuzdan elli liraya kadar bu sefer ha.
Aynen öyle.
Kaç abi? Bu kaç gigabayt abi?
dört.
Evet.
Daha çok var onların. on altısı var, otuz ikisi var.
Daha yükseği var mı abi otuz ikide?
otuz iki var. En yüksek otuz. Bozuk o, bozuk. Bozuk mu? He?
Demin denedim açtı.
Bozuk senin.
otuz iki gigabayt ne kadar abi?
kırk.
kırk lira. Abi bu arada biz senin tezgaha ilk defa geliyoruz değil mi?
Bir kere bir geçtiniz böyle de kısa bir videom var burada.
Ha.
He.
Bir şey söyleyeceğim, aklıma gelmeden söyleyeyim de abi. Unutuyorum sonra. Bizim harici hard disk vardı. Nerede o? Siyah almıştık ya.
Kardeş onlara dokunma.
Bende. İyi. Hadi gidelim.
Onları nereden gördün sen ya?
Onu bilgisayarda falan.
Buraya bir valiz bıraktırdım da. Yok.
Buraya gel.
Senin burada değil. Oradan
<laughs> Görüşürüz
Abi hayırlı işler.
Eyvallah, sağ olasın.
abi, kolay gelsin.
Sağlam cihazın var mı?
Yayın ne zaman?
Yayın ne zaman olur?
Abi kum torbası var. Şöyle.
Kanka.
Abi yüz lira istiyor da seksene bırakırız.
seksen lira. Kum torbası seksen lira.
Varsa teklifini alabiliriz gençler.
PlayStation üç herhalde değil mi bu? Girişi öyle değil mi?
İki.
Yanlış. iki mi? Ha, üçüncü şeydi değil mi normal?
Aynen.
Ha, gerçi bunu çevir çevirebiliyorsun herhalde üçe. Geçen vardı şurada aparatı vardı. Adam bir liraya verdi, almadım ya.
Nasıl vardı oğlum? Zaten Emre abi istiyor. Bulsak biz alacağız zaten.
İşte o istemeden önce gördüydüm.
Ha.
Evet, saat beşe geliyor. Yavaş yavaş tezgahlar döküldü. Hatta şöyle göstereyim. Tezgahlar toplandı gidiyor. Bazen atıyorlar yere. Bak şurada bir tane şey var. Deniz yatağı herhalde. Oğuzhan.
Kırmızı mavi oyunu mu? Ne bu?
Ha?
Yok, ne bu?
Deniz yatağı.
Ha. Ne bu? Yerde miydi?
He. Alalım mı?
Alalım bedavaysa.
Baksana herkes topluyor yerde.
Al al al.
Sonra sahibi çıkmasın.
Bedava deniz yatağı.
He, başka var mı bakalım? Evet. Yerden deniz yatağı bulduk bir tane.
Ağzıma bir şey girdi ama.
Ha? Çalışır mı? İçinde bir şey sallanıyor. Kolumu sallanıyor.
Sallanıyorsa
Bu ne kadar abi? Abi. Bu ne kadar da?
seksen lira bu da.
seksen. Şunu da öğrenebilir miyim abi?
Yaparım bir şey amca. Benim tezgahım bak şu amca var ya, amcanın arkasında gel. Gel baba gel tezgahım var. Sen dördüne bakacaksın. He?
biraz da bayağı bir yıpranmış, baksana abi.
Yani şurası ses yeri. Ama bunun içine bir şey akmış kanka bu.
Kanka bak bayağı bir şeyleri falan var ya.
Ama çalışır mı çalışmaz mı? Bak mum mu damlatmışlar?
<laughs> Muhtemelen kanka.
Bir şeyler olmuş burada ama. Genç bir arkadaşımız bulmuş herhalde bu.
Muhtemelen. Ama kanka merak ettim fiyatını yazsana.
Ha?
Fiyatını merak ettim. Modelini yazsana.
Ya ben yazamam abi. Çekmiyor internet biliyor musun? Sen o zaman de ki abla da buraya bir şey akmış da içi de oksitlenmiş de olabilir. Belki de çalışmıyor da. on liraya bilemedin on beş liraya kapat.
Ha kanka baksana.
He bak orası da göçmüş. Tamam bırak.
Hadi.
Kalsın. Şimdi şurada bir tane tuşu var. Şimdi Oğuzhan baktı fiyatına iki yüz elli üç yüz arasında. Hangi tuşuydu göçük olan? Ya şu, yani,
Şu şu.
ha, şurada
Göçüyor.
göçmüş. Gerçi geri çıkıyor ama orası yapışmış kanka, o yüzden öyle. Bunları komple sökeceğim. İçini komple şey yapacağım. Yani çok böyle üstte falan şurada U S B girişi falan var. He, alayım içini temizlerim diyorsan da iyi yap.
Yok yok bir şey yok.
Yani şu an saatlerimiz altı. Şu an bir lira diye bağıran tezgahlar başladı. Aha ne alırsam bir lira diyor. Ne alırız mesela burada bir liraya? Ama giremiyoruz araya.
Bir lira, bir lira, bir lira, bir lira.
Bak sepet bir lira.
Ben sana bir lira vereyim de sonra hayatı vereyim. Olma psikolojimiz bozuldu. Okudukça psikolojimiz bozuldu. Kendime ne güzel şeyler hayatımda. Kitaplar hepsini götürmüşler ya. Hiç anlayamadım.
Tabak alayım sana bir tane.
Ne ararsan bir lira, bir lira, bir lira, bir lira, bir lira, bir lira.
Lan bir liraya tabak mı? Tamam al onu da al. Beş olsun hadi beş.
Şunun
Günah.
orijinal olduğuna yemin edebilirim ama ispatlayamam.
Allah Allah.
Abi çalıp konuşuyor. Niye kimse anlamadı?
Abi sizin YouTube çekiyorum mu?
Evet şu an kayıttasın.
Ha ben takip ediyorum.
O zaman kanalımıza bir abone istesene hazır böyle pili bitmemişken. Aa yok dedi. İzliyorsun ama hiç abone de değilsin o zaman sen bize.
Bir lira.
Ama Maviler şeydi.
Ne ararsan bir lira, bir lira.
Şöyle bir iPhone kulaklık.
Onlar bunlar işte.
Oğuzhan bir liraya toplamaya başladı.
Üst, üst göze koy. Bak kanka cüzdan bir lira. Şöyle bir avize bir lira. Şu iki. üç. H D M I kablosu dört.
Aynen lazım.
Şu da beş. Bir de kulaklık var altı. Ona tamamlayamaz mı?
Yapabilirsin.
Bir lira oldu, bir lira, bir lira, bir lira.
Bak. Bu ne biliyor musun?
Aldım tabağı.
Bizim telsizlere uyumlu. Tak dinle.
Bir lira oldu, bir lira, bir lira, bir lira.
Kanka kalem.
Bunu bizim Ümit'e alalım mı kanka? Sever böyle şeyler. Ha?
Ha olabilir.
Onda iPhone yedi vardı ama bu yedi, bu plus, onda plus'ı var. Evet, şu an burada her şey bir lira. Huawei. Huawei kaç?
Aha İbo İbo.
Ne o? Ha güzelmiş.
Bunu da aldım.
Hadi iğne vardı içinde.
Şunu hatta şey çocuklar oynasın mı?
İ iğnesine bile ka- kabulüm lan. İğne de yok.
Kanka şu avizeyi de alalım ya. Şunu alsana. Alt tezgaha koyarız.
Bak kablolar var. H T C'nin. Bu da H T C. Bu ne? Oo. Xperia. Sorry. bir lira. Şunlar bir lira. Kanka çok pasta ama ne yapacaksın sen onu ya? Sen on lirayı tamamlamaya çalışıyorsun, ondan öyle yapıyorum biliyor musun? Farkındayım da.
Neyse çok takıldık ya.
Şurada fotoğraf makinesi var, baksana ona. Eski bir şey. Papatya mı bağlamış? bir lira. Neyse.
Nasıl çakmak lan?
Değişik. Bunu çıkarıp başka bir şey sığdıramayız mı?
Şunu da alıyorum.
Denizcilik Bankası.
Şunu, şunu alıyorum.
Ne bileyim, güzel duruyor bak.
Yok oğlum ya. Şunu aldım kanka bak çok sağlam.
Denizcilik Bankası.
Kampta falan kullanıyorum.
Al kolonya.
Ver on lirayı.
Ver.
Tabii abi. Tamam kanka on lirayı ver.
Abi. Abi. on lira.
Ne ararsan bir lira efendim, bir lira.
Kolay gelsin.